Herkese selam. Biliyor musunuz şu anda çok heyecanlıyız. Çünkü bugün için son derece eğlenceli bir şey planladık. Arkadaşım Sammy az önce rüya evine geldi ve birlikte size hafta sonu rutinimizi göstereceğiz. El işi etkinliği olacak. Sizinle paylaşacağımız bir sürü eğlenceli kendin yap fikri var. Bu fikirlerin hepsini de beş dakikada halletten esinlendik. Pekala, hazır mısınız? Hadi başlayalım. Hafta sonu gündemimizde ilk sırada spada zaman geçirmek var. Köpüklü banyolar, yüz maskeleri, saç kremi ve daha neler neler. Ama her şeyi koymak için daha fazla yere ihtiyacımız olacak. En iyisi kendi raflarımızı yaparak başlayalım. Küçük boş bir şampuan şişesine, toksik maddeler içermeyen keçeli kalemlere, hobi tutkalına, desenli kağıtlara ve düz tahta çubuklara ihtiyacınız olacak. Bu raflar şampuanı, köpüklü banyo paketlerini, sabunu ve istediğiniz her şeyi koymak için tam uygun. Bunlar banyonuzu paylaştığınızda da çok işe yarıyor. Kız kardeşlerim ve ben aynı banyoyu kullanıyoruz. O yüzden bu raflar eşyalarımızı düzenli tutmak için gayet kullanışlı. Köpük banyosu zamanı. Bu raflara bayılıyorum. Mükemmel bir spa günü için ihtiyacımız olan her şey tek bir yerde. Bakın su maviye döndü.
Wow!
Hadi öyleyse ikinci el işi projemize geçelim. Daha çok spa malzemesi.
Yay!
Şey, boyutu bana uygun değil. Ayarlamanız için kolay bir yol göstereyim. Bu seferki çok basit. İhtiyacınız olan tek şey bir sünger ve güvenli bir makas. Harika görünüyor. Sammy, en sevdiğim şampuanımı denemelisin. Ah, ah, öyle güzel kokuyor ki bence beğeneceksin. <laughs> Tamam, üçüncü kendin yap projemize geçiyoruz. Bu el işi benim en sevdiklerimden biri. İyi bir yüz maskesine karşı koyamam. İşte gerekenler. Hobi tutkalı, gıda boyası, sim ve pamuklu çubuk. Bu pırıltılı yüz maskesi tarifini beş dakikada hallet YouTube kanalından aldım. Hem çok basit hem de çok etkili. Ne kadar yumuşak. Harika bir his. Pekala, durulama zamanı geldi. Bu adımda kesinlikle bir yetişkinden yardım isteyin. Oo, evet.
Video günlüğümü seyrediyorsanız nasıl bir taktik uyguladığımı bilirsiniz. Soğuk su kullanarak gözenekleri kapatın ve nemi içeri hapsedin. Hafta sonu rutinimiz bana özgü saç kremi olmadan eksik kalır. Bu muhteşem kendin yap saç kreminin içinde çamaşır yumuşatıcısı var. O yüzden lütfen bir yetişkinden size yardım etmesini isteyin. Gün boyu yüzdükten ya da bugünkü gibi günü spada geçirdikten sonra bu kremi kullanmayı çok seviyorum. Bu adımda bir yetişkinden size yardım etmesini isteyin. Oo, saçlarımı yumuşacık ve parlak hale getiriyor. Dolaşmasını da önlüyor. Yapımı da çok kolay. Pekala, bu benim için de sıradaki de sizin için olsun. Bu seferki sahiden çok eğlenceli. Bu şahane bir şey. Ayakkabılarıma ve çantalarıma, boncuklara ve bir penseye, halkalara ve bir parça zincire ihtiyacınız olacak. Mutlaka bir yetişkinden yardım alın. Ne yapacağımızı hayatta tahmin edemezsiniz. Tamam, daha fazla dayanamayacağım. Bu bir bileklik. Eski ayakkabılarım ve çantalarım bu el işi bilekliğe çok güzel bir süs olacak. Geri dönüşümü ve eski şeyleri değerlendirmeyi sevdiğimi biliyorsunuz. O yüzden bence bu kendin yap bileklik tam da öyle bir fikir. Ay bayıldım. Evet, şimdi sıradaki el işimize geçiyoruz. Bütün bitkilere bayılırım. Bence bitkiler uyumu temsil ediyor. Üstelik çevrelerine pozitif enerji yayıyorlar. İhtiyacınız olan ince yeşil tel, maskeleme bantı, güvenli bir çocuk makası, sünger, toksik madde içermeyen yeşil bir boya, son olarak plastisin. Plastisin oyun hamuruna benzeyen bir malzeme. Bir zamanlar palmiye yapraklarının yaygın bir şekilde evlerde çatı malzemesi olarak kullanıldığını biliyor muydunuz? Bugün palmiye ağaçlarını her yerde görüyoruz. Özellikle de sahil şeritlerinde. Ne kadar çok bitki varsa pozitif enerji de o kadar artar. Bunlar rüya evinin önünde çok yakışacak. Çok sevimli. Tamam, palmiye ağacımız hazır. Çok güzel oldu. Hadi dışarıya yerleştirelim. Sanırım Skipper hafta sonu pikniğimizi hazırlıyor. Sıradaki el işi fikri geliyor. Dışarıda güneşin altında olmayı seviyorum. Her türlü hafta sonu etkinliğinin püf noktası dışarıda olmaktır, öyle değil mi? Bu güneş şemsiyesini kullanabilirsiniz. Size nasıl yapacağınızı göstereceğim. İçecek süsleme şemsiyeleri, bir fırça, toksik madde içermeyen bir boya ve biraz kum alın. Oo! <laughs> Şimdi şemsiyelerimizi kullanmanın zamanı geldi. Artık güneşin ışıklarından korunuyorsunuz. İyi okumalar Stace. Hadi devam edelim. Chelsea hep arka bahçemizde kamp yapmaktan bahsediyor. Bu kendini yap çadır sayesinde kamp rüyası gerçek olacak. Sadece renkli kalemler, hobi tutkalı, bir parça kumaş, kurdele, güvenli bir makas ve lastik alın.
Çok havalı. Bu çadır hafta sonu eğlencesine çok uygun. Chelsea buna bayılacak. Bakın nasıl da sevindi. Oo, yeni el işleri yapmaya hazırlandığını görebiliyorum. <laughs> Ve sırada günün son el işi projesi var. Bu kendin yap bahçe çiti rüya evini tamamlayacak. Mutlaka bir yetişkinin yardımını isteyin. Kendin yap bahçe çitimiz tıpkı sevdiğimiz gibi rengarenk ve ışıl ışıl olacak. Oh, ne kadar da güzel. İyi bir iş olmuş. Aman tanrım, baksanıza bugün ne çok el işi yapmışız. Bugün bu eğlenceli el işi fikirlerini size gösterirken o kadar güzel zaman geçirdim ki. Hafta sonu etkinliğimize ve el işi projelerimize katıldığınız için teşekkürler. Woohoo! <laughs> Biz akşam yemeği için hamburger almaya gidiyoruz. Ha, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Daha birçok el işi projesi yapmak üzere haftaya görüşürüz. Bye.